Herkese günaydın. Şu an biz kahvaltı hazırlığındayız. Sabah uyandık. Bugün biraz tabii ki geç uyanmışız, uyumuşuz. Gece de epey geç yattık. Denize gittik, geldik. Ondan sonra kahvaltımızı hazırlayalım. Ben patatesleri soyuyorum şimdi. Patates kızartacağız. 3 tane yeter mi?
Hı?
3 tane. Ya da doğrayıp mı bakayım?
3 tane doğrasana yeter gibi ya.
Sanki bana da öyle geldi. Yok, bu sefer ben bıçağı da aldım sanki. Heh.
Yanında.
Bir bakayım. Ne kadar olacak? Şuradan bir havlu kağıt kopartalım. Ay. İnşallah videolarımızdan memnun kalıyorsunuzdur. Su altı çekimleri falan da yaptık. Çok güzel görünüyor burada suyun altı. Dalga olduğundan bugün gene birazcık bulanıklık vardı.
Sabah saatlerinde biraz akıntı var burada.
Bir de var ya bak, dün sabah da aynısı oldu. Maskeler buğu yaptı ama akşam tek girdiğimizde maske buğu yapmadı. O şeyin olabilir. Bir tane kesmiştim ya. Heh, onu aynen.
At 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 çöpe at. Bir şey olmaz.
Bir kontrol edeyim de. Akşam girdiğimizde hiç buğu yapmadı.
Maskeler bu bilmiyorum işte o güneşten mi?
Büyük ihtimal su da biraz daha şey ya. Dün sabah gördüm ben, bizim maskeden birinde daha vardı. 12'de buğuluydu. O dikkatimi çekti. Ha, denizin içini görmekte sıkıntı yok. Ondan yana şey yok. Etrafı göremiyorsun biraz buğudan. Şey gibi hissediyorum. Sanki bu insanlar hep burada yaşıyormuş, biz de dahil. Yani burası bir yerleşim yeriymiş gibi.
Dikilitaş köyü.
Değil mi? Bugün az da olsa bir esinti var. İnşallah durmaz.
Şimdi şu su yarım vardı, onu da doldurayım da.
Soğuk su yap.
Yaptım. Soğuk su hazır orada. Şuna da yapayım ya, burada da içiyoruz. Değil mi?
Ama hiç yere yapma istersen.
Yok, burada da içiyoruz ya.
Az yap o zaman. Çünkü ılıyor.
Az yapacağım, az. Az yapacağım.
Ben de diyecektim bir bardak su.
Solcu derse paylaşıyor.
Nasıl sence?
Haber yapmış resmen
Bence yeter o yeter. Ben şimdi kızartırım onu.
Bana da öyle geldi ya, yeter.
O da
E şimdi başka ne yapacağız? Yumurtalı ekmek.
Ha, yumurtalı ekmek yapacağım.
E tamam o zaman.
Bayat ekmekler var, onları değerlendireyim. Ondan sonra
Daha ne olsun? Mis gibi.
bunu yaparız.
Bu hazır.
Azıcık da biberli soslu şey yapabilirim.
Bak.
Kızardıktan sonra al. Su istiyorum.
Ha.
Şunu.
Oo, buz gibi.
Diyorum ya sana.
Ah çok şükür. Dur ben tutayım.
Dur dur. Azıcık koyarsak. Tamam bırak. Yemek olunca var ya geleceğim. 3 ay kalacağım burada.
İşte onu sezon başında o şu denizin ön kısmında var ya.
Bunlar niye komik
Oraya geleceksin. O büyük buzdolabından da alacağım bir tane.
Tabii tabii. Ya 2 tane alacağım.
Orası çevreli yok. Onlar dondurucuları daha iyiymiş.
Hı.
Birinde vardı, sordum ben.
Bu da tamam.
Al.
Ben bir şey söyleyeceğim ben.
Şimdi istersen ben önce oradan kahvaltılıkları alayım.
Ben sana vereceğim şimdi şurada. Sen orada dur.
Ha, burada oturduğum yerde mi hazırlayayım?
Ha.
İyi tamam. Patates hazır.
Sen ne istediğini söyle. Bu benim, ben de o. Bırak.
Onu al. Şimdi doğramak için ben bunları da vereyim sana. Domates salatalık istiyorum. Peynir var galiba dolapta. Onu. Karpuz falan doğranacak. Yani doğranacak şeyleri var. Bir de şu kavanozda diğer kahvaltılıklar var. Onları.
Şu domates.
Tabakta.
Şu salatalıkları bitirelim.
Ha, eski kalanları.
Vallahi ondan da bitmiş herhalde, bir taneymiş.
Aman aman.
Yok. Düşecek.
Bu üst rafların da işte şeyi olsaymış. Zaten bak onun takma yeri varmış ha. Çıkmış. Şöyle önde bant gibi oluyor ya tutmalık.
Ha.
Bunları ben yıkayayım. Başka yıkanacak bir şey var mı? Yok.
Aa, orada suyu ben doldurmuştum bundan.
Okan peyniri de çıkar orada. Ay. Okan sen güneştesin orada.
Yok öyle. Güneş normalde.
Tabak alacağım.
Öyle tamam.
Yoğurdu unutmuşuz ya.
Aa evet. Neyse bugün yeriz.
Başka bir şey istiyor musun?
Şu an değil galiba.
Şu lazım mı sana? Kullanır mısın şöyle ters? Al. Çok bastırma ha. Çöker.
Bak böyle.
Çay, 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 çay.
Bak böyle. Gördün mü? Bu şekilde yapınca masa gibi oluyor. Soyacağımı nereye koydum ben? Ha, burada. Çöp kutum da iyi oldu.
Bugün Anamur'a gidersek Anamur'da su alacağız bir koli.
Ne alacağız?
Su, su.
Çöp kutum diyorum iyi oldu, gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Bir tane 5 litrelik şişeyi kestim. İçine böyle bir çöp poşeti geçirdim. İyi oluyor böyle. Çadırdayız ama ev konforundayız yani. İlk yattığımda gece biraz sıcak gibiydi ama sonradan iyi uyudum.
Demek esti ha Okan bu gece. Hamağı bile salladı diyor baksana.
Salladı bir de. Siz geldiğinizde işte ben bir gözümü açtım. Sonra sabah uyanana kadar uyumuşum.
<laughs>
Yani önceki gece çok bölük pörçük uyumuştum ama bu gece deliksiz uyumuşum.
Seni beşik gibi sallamıştır o böyle. Hafif hafif tıngır tıngır. Öyle de uyumuşsun. Bu gece de ben mi denesem hamağı? Aa, bunu unuttuk da biz.
Çıkıyor işte.
Vallahi çok güzel uyunuyor. Şimdi ayağıma da sıktım ya ilacı. Sinek minek de gelmedi.
O ilaç bir de çok şey
Biz biber almamışız ha.
yoğun etki. Görürsek alırız bugün.
Yok şu elimizde 2 tane 3 tane kalmış, onu da bitireyim de.
Ben de evden çok şey yapmadım, koymadım. Yoksa vardı evde. Ay ay.
Ben ne yapacaktım? Ekmek kesecektim. Ben sen şu bunu işi bitir de şurada ekmek dilimlesene.
Dilimlenmişlerden yapmıyor mu?
Bir tane bayat var ya.
Ha.
Onu yapalım.
Dur şu domatesimi de kes ya da.
Sular mı var? Tamam.
Hı, ver bana. Şimdi cibini tam şey yapmamışız. Bir şey girer mi içine? Kahvaltı hazırlığımız devam ediyor. Patateslerin bir kısmını kızarttık. Şurada gördüğünüz gibi. Ben de burada diğer kahvaltılık malzemeleri hazırlıyorum. İkinci tavamız kızarıyor. Bu ikinci, başka yok değil mi patates? Şimdi bir yandan da orada yumurtalı ekmek hazırlığı.
Dünkü bayat ekmekleri yapıyor.
Dün aldığımız ekmek vardı. O biraz bayatlamıştı. Hem onu değerlendirelim dedik hem de kahvaltılık değişik bir çeşit. Bir yandan orada çayımız da oldu.
Çay hazır. 3 yerde çalışıyorum ha. Çay, fındıklı ekmek, su.
Ben de burada. Yani kısıtlı imkanlarla bile birçok çeşit şey yapılıyor gördüğünüz gibi. Ha, bardaklar da orada, onları alacağız. En son alalım o zaman onları. Her şey hazırlansın.
Ben onu şöyle koyayım.
Bana bir tane çatal verme imkanın var mı? Çok sevmedim. Bundan çok güzeldi. Siz? Ama şunu yedin, sevdin sen.
Evet. O bir tanesi de o bir tanesi deneyeceğim hocam. Ver bakayım.
Bu yağ olmuş etrafı. Peçeteyle şans oldu.
O bence yağ olmamış. Bir yerden sızdırıyor.
Bir yerden sıkıyor ya.
Onu tuttuğunda yağ oluyor.
Şöyle.
Aynen. İşte kenarına bulaşmış büyük ihtimal.
Dün de aynısı yaşadık çünkü.
Bir iki yerinden çıkar. Kapak sıkıntı değil. Burada dursun yeter.
Onu ağzı açık şekilde dolaba falan koysanız daha kolay olmaz mı? Sadece fikir.
Kenarını ben şimdi güzelce silerim onu.
Şey de yapabilirsiniz. İçine sos diyesim geldi. Suyu var ya, onu az bir şey süzebilirsin. Kaçmasını engellemek.
Bu suyundan da koysam mı acaba? Bir baksak mı tadına?
Yok ya, o salamura suyu ya.
Çok güzel kokuyor. 3 tane kaldı zaten bundan. Yarın kahvaltıya o da. Şöyle iyice sileyim bakayım. Etraf. Çok sıkmadan.
Bir gördüm ki 8 sene
Bu da hazır.
şöyle
Şekerimiz. Zeytin koydum. Bunlar demek ki dünden fazla sıkmış.
Son olarak yumurtamızı da yapalım. Ha, daha çay da gidecek değil mi?
He, çayı ben getireceğim şimdi.
Tamam. Hemen kahvaltı soframıza gidelim. Çadırımızın içi. Bu da çadır. Yani kahvaltı yapıyoruz. Dur ben de geleyim.
Yol açın şimdi, ben getireyim şunu.
Gel ben sana aç.
Ortaya koyacaksan ortaya bir tane peçete koy o zaman.
Al, elimde var. Hı. Şeyi çek biraz, yumurtalı ekmeği. Heh.
Tamam, ben şimdi şeyi getireceğim.
Çay.
Çayı.
Son olarak o gelsin. Şunu da al oğlum.
Ha, terli mi?
Ben iyiydi.
Güzel mi?
Senin terliğin orada. Uçuyor, dikkat et. Hı. Çay kaşığı diyecektim ki Okan getirmiş tam da.
Yalnız içeri bir sürü küçük sinek girdi.
Bir şey olmaz.
Girsin. Girsin.
Açarız etrafını, çıkar hepsi.
Aynen.
Çekil, yol ver.
Sen şuraya koy onu şimdi. Tamam. Geç.
Başka bir şey var mı?
Gördüğüm kadarıyla yok gibi. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun. Bu da bizim sabah kahvaltımız böyle. Anamur'a geldik tekrardan. Niye geldik? Okan eve döndü. Yani şu an yolda. Onu bindirdik otobüse. O gidiyor. Şöyle tutayım, kolum acıdı <laughs> hemen. Okan'ın zaten işleri vardı. 2 günlüğüne gelmişti. Biz de daha 2 bilemediniz 3 gün daha buradayız. Tam net değil. Duruma bağlı. Hava aşırı sıcak. Biraz zor oluyor çadırda aslında sıcakta ama denize gidip geldikçe o sıcağı hissetmiyorsunuz çok fazla. Öyle. Az önce çıkmadan yarım saat önce hemen bizim çadırın arka tarafında bizim olduğumuz alan 2-3 tane çadırı birden alabilecek bir alan, tepelik alan. Orada biz geldiğimizde olan birileri vardı. Onlar da Mersin'in Mut'tandı galiba. Tam hatırlamıyorum. Eşim konuştu da. Hatta kanalı da takibe aldılar ben kanalımdan bahsedince. <clears throat> Onlar sağ olsun kahve içmeye çağırmışlar. Eşim orada balıkla ilgili konuşurken beni de kahveye çağırdılar. Gittik bir güzel kahvemizi de içtik. Ellerine kollarına sağlık. Şimdi Anamur'dayız. Okan'ı yolladık. Eksiklerimiz vardı. Hemen şurada yolun kenarında suyumuz falan azalmıştı. BİM'e uğradı eşimle Ozan Efe. Ben hafiften böyle bir migrenim tutar gibi oluyan tuttu da biraz hareket etmezsem daha kolay geçiriyorum. Ağrı kesici içmemeye çalışıyorum. Biliyorsunuz ki migren ataklarında ağrı kesici ne kadar çok tüketirseniz migreniniz o kadar daha sık görülür. Bilen bilir. Onunla ilgili de bir şey de şimdilik böyle. İnşallah videoları beğeniyorsunuzdur. Çok güzel sualtı çekimleri yapıyor eşim sağ olsun. O dalabiliyor bayağı, yani 5-6 metrelik yere kadar dalıyor. Ozan Efe de dalıyor aslında. Okan da dalabiliyor. Hepsi dalıyorlar. Ben hariç. Ben suyun üstünde böyle sanki yürüyor vaziyetteyim. Ama bu sene şeye güvenerekten tam yüz maskesine ve o taktığım sarı makarna var ya, onlara güvenerekten kafamı böyle iyice suyun içine gömüyorum. Şurama kadar artık su geliyor böyle. Şu kısım tamamen suyun içinde kalıyor. O zaman şuraya kolumu koyayım. O zaman biraz daha kendimi suyun üstüne yatırıp arka ayaklarımda böyle havaya kaldırabiliyorum az da olsa. Ben de yani denge problemi var daha doğrusunu söylemek gerekirse. Yoksa bu kadar çok denize giren, yüzen insan şimdiye kadar 100 kere öğrenirdi yani. İşte şeysiz, o makarna olmadan, aslında makarna olmadan da suyun üstünde durabiliyorum. Ama çok derinlere gideceksek o makarnayı takarak yüzüyorum. Dün mesela dikili taşa gittiğimizde eşim, ben çıkarmıştım ya, sadece şöyle kolumda destek gibi duruyordu. Ya da elimle, ipinden elimle tutuyordum. Eşim şey dedi, onu tak, Dikili Taş'a kadar öyle gidelim dedi. Çünkü Dikili Taş gerçekten kıyıdan baya baya bir mesafesi var. Siz de görüyorsunuz videolarda. Shorts videosu attım mesela gece. Gece eşime dedim ki denizin sesi çok güzel geliyor dedim. Çocuklarla biraz oturup sohbet ettikten sonra biraz dedim kıyıda yürüsek dedim. Oo, o taraflarda baya bir oturan varmış bir de üstelik. O tarafa gittik. Hemen bir shorts videosu çektim. Ama manzara süper. Bir tatlı esinti var. Bir güzel esinti var. Bu akşam da yine o tarafa doğru yürümeyi düşünüyorum vallahi. Ben eşime hatta şey de diyorum. Gece karanlığında da suya girelim diyorum. Girenler vardı yani. Biz Sarsala'da böyle iftar açardık. İftardan sonra denize girerdik. Hava kararırdı dolayısıyla. Çok güzel oluyordu böyle karanlıkta da suya girmek. Yani yüz maskesi falan takmam bu sefer. Hani çok böyle aşırı derinlere kadar gitmem ama emniyet şeridinin olduğu yere kadar gidebiliriz aslında. Dur bakalım, daha buradayız. Allah nasip ederse. Allah'tan bir şey olmadığı sürece buradayız yani. Öyle diyeyim ben size. Size de güzel güzel videolar çekmeye çalışıyorum. Kampta da yemeklerimizi yapıyoruz görüyorsunuz. Yani öyle hazır bir şey yemiyoruz. İşte paketli ürün almıyoruz. Atıyorum gidip dışarıdan yemek almıyoruz. Sipariş getirtmiyoruz. Kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz. Evden ben tencere getirdim. Pilav tenceresi getirdim. İşte tava getirdim. Saç tavası getirdim. Her şeyimi getirdim. Kıyma getirdim. Et getirdim. Yani ilk gün mesela kıymalı makarna yaptık. Dün köfte yaptık pilavla birlikte. Yani çorba yaptık. Yanına her şeyi yapabiliyorsunuz. Sabah kahvaltılarında görüyorsunuz çeşit çeşit zaten. O nedenle güzel geçiyor. Umarım siz de memnun kalıyorsunuzdur tabii ki videolardan. Ben yorumlarınızdan öyle anlıyorum. İnşallah sizi memnun edebilmişizdir. Hadi bakalım, bizimkiler marketten gelsinler. Bir yere daha uğrayacağız dedi eşim ama uğradığından tam emin değilim. Onun için size bir şey diyemeyeceğim. Azıcık dedim şöyle bir konuşayım sizinle. Kamp alanında çocuk sesi falan oluyor. Ne bileyim müzik sesi oluyor. Bir şey oluyor. Çok fazla etraftan da ses geldiği zaman benim konuştuğum anlaşılmaz diyerekten çok aşırı çekim yapmıyorum kamp alanında. Dün hatta biz sabah kahvaltısını çekim yaparken bizim çadırın hemen yan tarafında aşağıda karavancı bir aile var.
Nereden bilsinler tabii ki, bilemezler yani. Onlar müzik açtılar ama ses biraz yüksekti yani. Baktık devam edelim dedik. Sonra telif yiyeceğimiz için durdurdum ben videoyu. Seslendim. Affedersiniz dedim. Biraz kısmanız mümkün mü acaba dedim. YouTube kanalım var, video çekiyorum. Telif yeme olasılığım çok yüksek dedim. Tabii dedi, rica ederim, kusura bakmayın falan dedi adam hatta. Yani tatlı dille çözebiliyorsunuz. Bir de mesela bana daha önceki yıllarda hep böyle sorular geliyordu. İşte eşyalarınızı bırakıp nasıl gidiyorsunuz? Veya işte kavga gürültü olmuyor mu? Çok ses patırtı olmuyor mu? Gerçekten bu kamp alanı bilmiyorum ama kampçılığı seven insanlarla dolu olduğu için herkes genelde birbirine anlayışlı. Yani elinden geldiği kadar gürültü yapmıyor. Herkes birbiriyle yardımlaşmayı seviyor. Saygı duyuyor. Yani yok mu arada öyle çıkıntılık yapanlar? Var tabii ki. Geçen gün duşta <laughs> birileriyle karşılaştım. Onlarla yani ilk günde o bayağı bir sıkıntı çıkardı ama ben sesimi çıkarmadım hiç. Oralı olmadım yani. Öyle. Ay. Neyse ben şu videomu düzenleyeyim de. Şimdi ben bu videoyu çekerken bir önceki günün videosunu düzenlemem gerekiyor biliyorsunuz ki. Onu da aksiyon kamerasıyla çekiyoruz. Bilgisayara atıyoruz. Bilgisayardan telefona yüklüyoruz. Telefondan yapıyorum. Bilgisayardan da yapabilirim ama bilgisayardan çok uzun sürüyor. Telefona yükleyince daha kolay oldu. Hemen ben telefondan tık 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 yapıveriyorum. Görüntüleri izliyorum. Öyle ayarlıyorum arkadaşlar. Öyle. Hadi. Videonun devamında ne olacak mı? Bugün akşam yemeğine ne yapacağız onu da bilmiyorum. Göreceğiz. Şöyle azıcık size etrafı göstereyim dedim. Zaten tanıtım videosunu daha çekeceğiz de. Böyle. Şu karşı taraflarda da hep çadırlar var. Çocuklar denizde. Buranın keyfini en çok da çocuklar çıkartıyor vallahi. Akşamüstü yine biz denize girdik. Anamur'dan geldikten sonra şimdi akşam yemeği hazırlığı başlasın. Domates çorbası yapacağım. Evden konserve getirmiştim. Bakın içerisinde biberlerini görebilir misiniz?
Şimdi bunu güzelce yağda kavuruyorum. Mis gibi konserve koktu vallahi. Az sonra suyunu vereceğim. Biraz daha istiyor bu. Çorbayı yaptık. Şimdi burada da kremalı tavuk var. O da az kaldı pişmek üzere. Salatalarımız hazır. Yoğurt da koyarız olmazsa. Tavuğu ocağa koyar koymaz hemen arı geldi. <laughs> İki tane girdi içeriye. Nereden girdilerse onları da hallediverdik. Öyle akşam yemeğimizi yiyelim.
Niye burada yok?
Oradaki ekmeklerden ver Ozan Efe. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Şunu şöyle koyayım. Soframız hazır. Bugün de domates çorbası, salata ve kremalı tavuk yaptık. Hadi bakalım. Bize afiyet olsun.
Niye oğlum ya, o da yenir.
O da yenir. Yenir. Sen hepsini çıkar. Yensin. Suları da koyun.